Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bugün size faydası dokunacak bir bilgiyle daha karşınızdayım. Android telefondan iOS cihazlarına geçiş nasıl oluyor? Bunu anlatacağım bugün sizlere. Yeni iPhone, yeni iPad ya da yeni iTouch alan kullanıcılar Android cihazlarını bu cihazlara nasıl aktaracağını merak ediyorlar. Ben de yeni iOS cihaz aldığımda, Apple cihazı, iPhone cihazı aldığımda bu aktarımın nasıl olduğunu merak ettim ve araştırdım. Size videoyu anlatırken bir yandan alt köşede size aktarımın nasıl gerçekleştirileceğini göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Apple cihazınızı ilk açtığınızda zaten aktarım için size bir soru soruyor. Bu ekranı kesinlikle geçmemeniz gerekiyor. İlk başta, ilk açıldığında cihazınız ki Android cihazınızdan gerekli dosyalarınızı alabilirsiniz. Android cihazınızda ise yüklemeniz gereken program iOS'a taşı uygulaması arkadaşlar. Öncelikle Android cihazınıza bu uygulamayı yüklemeniz gerekiyor. Ardından iOS cihazınıza dönüp Android'e taşı seçeneğine bastığınız an size altı ya da sekiz haneli bir kod gelecek. Bu kod taşıma için önemli. Bu kodu çünkü Android cihazınıza giriyorsunuz. Ardından işleme başlıyorsunuz. Bu yüzden kodu bir yere not alın ya da direkt Android cihazınızda iOS'a taşı uygulamasını açıp bu kodu yazın ve ilerlediğin kodu Android'e girip tamam dedikten sonra iOS cihazınızda devam et seçeneğine bastıktan sonra Wi-Fi bağlantısı soracak size. Burada da Wi-Fi bağlantınız varsa evinizde veya iş yerinizde bu Wi-Fi ağına bağlanmanız gerekiyor. Ardından iOS cihazınızda da ileri seçeneğine basarak verileri aktar ekranının görünmesini bekleyin. Verileri aktar ekranında, yani Android cihazınızda aktarmak istediğiniz dosyaları seçebilirsiniz arkadaşlar. Burada tabii ki ne kadar dosya taşıyacağınız size bağlı. Yalnız şöyle bir durum var. Fotoğraflarınızı taşıyabiliyorsunuz aslında. Bu uygulamayla müzik ve P D F gibi dosyalarınızı harici olarak elinizle taşımanız gerekecek. Burada önemli olan zaten kurtarabildiğimiz kadar bilgimizi kurtarmak, aktarabildiğimiz kadar dosyalarımızı iOS cihazımıza aktarmak. O yüzden seçebileceğiniz kadar fazla fotoğrafı ve dosyayı seçersiniz ve telefonunuza aktarmaya başlayabilirsiniz. Yalnız burada önemli bir husus var. İki cihazın da birbirine yakın olması, ikisinin de şarjlarının yeterli olması, iki telefonda da bu süreç zarfında herhangi bir işlem yapmamanız gerekiyor. Dosyaları aktarma süresi ise sizin aktardığınız dosya boyutuna bağlı tamamen arkadaşlar. Bu seçeneği başlattığınız andan itibaren iki telefonla da işlem yapmayacağınız için bu telefonları bir süre zarfında bir kenarda bekletebilirsiniz. Benim yaklaşık bir yarım saat, bir saat civarında dosyaları aktarmam sürdü. Bu süreç zarfında ama bütün dosyalarınızı iOS cihazınıza aktarmış olacaksınız. Aktarılan dosyalarda kişiler, mesajlaşma geçmişiniz, web yer işaretleri, dosyalar ve fotoğraflar bulunuyor genel olarak. Bazı uygulamaları iOS'ta da ücretsizse onları da telefonunuza aktarma sırasında indiriyor. Yalnız tüm uygulamaları iOS cihazınıza indiremeyeceği için geri kalan uygulamaları sizin elinizle kendiniz Apple Store'dan yüklemeniz gerekiyor. Özellikle P D F dosyalarınızı, bu tarz belgelerinizi kendiniz elinizle atmanız gerekecek. Mail yoluyla ya da farklı yolla arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. iOS aygıtınızda yükleme çubuğu dolduğu andan itibaren öncelikle Android telefonunuzdan bitti seçeneğine basıyorsunuz ve ardından iOS'un geri kalan diğer ayarlarını yapıp cihazınızı açıyorsunuz ve cihazınızı açtığınız andan itibaren dosyalarınızın birçoğunun aktarılmış olduğunu görüyorsunuz. Bu işlemleri yaptıktan sonra P D F'lerinizi, müziklerinizi ve aktaramadığınız diğer dosyalarınızı kontrol edersiniz. Bütün işlem arkadaşlar bundan ibaret. Bundan sonra size git giderek daha fazla bilgilendirici videolar atmayı düşünüyorum. Kanalıma destek olup abone olursanız çok memnun olurum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.